Paranızı çoğaltmanın akıllı yollarını biliyor musunuz? Eğer bilmiyorsanız hemen şimdi öğrenelim. İşte paranızı büyütmek için üç altın strateji. Zengin olmanın ilk adımı paranızın nereye gittiğini bilmektir. Günlük küçük harcamalar farkında olmadan büyük kayıplara yol açabilir. Bütçe takibi yaparak paranızı kontrol altına alın. Örneğin elli liradan günlük bir kahve ayda bin beş yüz lira yapar. Küçük rakamlar büyük farklar yaratır. Tek bir gelir kaynağına bağlı kalmak büyük bir hata. Yan işler yapabilir, yatırım yapabilir veya pasif gelir elde edebilirsiniz. Zenginler asla tek bir gelir kaynağına bağlı kalmazlar. Örneğin online satış veya kripto yatırımı gibi farklı yollarla ek gelir elde edebilirsiniz. Para sadece harcamak için değil, çoğaltmak için de vardır. Paranızı doğru yatırımlara yönlendirerek zamanla büyütebilirsiniz. Borsa, gayrimenkul veya fonlar. Seçim sizin. Para çalışmazsa hep siz çalışırsınız. Zenginler paralarını onlar için çalıştırır. Bu üç kuralı hayatınıza uygulayın ve finansal geleceğinizi değiştirin. Peki siz bu yöntemlerden hangisini uyguluyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Bunun gibi daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.